Evet, Yaşar'ın yazlığına gelir gelmez 15 dal biber, acı biber, isot bizim eve ekmiştik. Böyle büyümeyenleri getirdik buraya. Şöyle iki sıra 15 tane ektik, canavar gibi oldu vallahi ama. Evet, görün isotları. Sağlı sollu, bol sulu, can suyu da verdik. Şerbeti de verdik. Şimdi bir yerde gübre de gördüm, öyle bir vereyim. Aynen. Yarın çeşme suyuyla güzel suladık, bol içti. Yarın da güzel şebeke suyu. Yani sitenin suyundan, beleş su vereceğiz. Gidiyoruz Yaşar. Evet. Yaşar Bey de çıktı sahneye. İlk denize gidiyoruz. Kimse yok.
Kimdir o?
Kimse yok. <laughs> Ben varım, sen varsın. <laughs> Yaşar diyor, kimdir o? <laughs> Kimdir o? Yaklaş. <laughs> Kimse yok. Canlı yayın yapıyorum. Biberleri çektim. Emine'ye atacağım. Belki YouTube'a atarım. Öyle işte ufak tefek bir şeyler yapıyorum. O zaman benim suyumu verebilirsin oradan. Vallahi yukarı dolaba attım. Küçük bir tane pet. Ya da bir tane pet ver. Küçük bir tane ver. Ilık mılık fark etmez. Evet, buradaki yazlıklar böyle hepsi iç içe yan yana. 350-400 metrekare. 350 metrekare daha yapılacak. Yandaki arkadaş yapmış. Yaşar'ınki gibi. Yaşar'ın da ya 350 ya 400. Kaç metrekare burası Yaşar?
350.
350, evet. Hepsi 350'ymiş. Hadi gidiyoruz.